Ölüler görür ve işitir mi? Büyük Bedir gazvesinde Kureyş'in reisleri öldürülüp de akrabaları sahiplenmediği için cesetleri bir kuyuya atıldıklarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kuyunun yanına kadar geldi ve her birinin adını belirterek "Ey falan oğlu falan, ben Rabbimin bana vaat ettiğini, yardımı gerçekten gördüm. Sizler de Rabbinizin vaat ettiklerini gerçek olarak buldunuz mu?" diye seslendi. Ömer bin Hattab radıyallahu anh, "Ey Allah'ın Resulü, onlar ölüler, onlara mı sesleniyorsunuz?" diye sorunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle der: "Nefsimi kudret elinde bulunduran Yüce Allah'a yemin olsun ki onlar bu sözleri sizlerden daha iyi işitmektedirler. Fakat konuşmaya takatleri yoktur." İşte bu hadis ölen kimsenin şaki dahi olsa ruhunun varlığını devam ettirdiğine ve idrakinin olduğuna bir delildir. Yukarıdaki ayet de şehitlerin ruhlarının varlıklarının sürdüğünü ve Allah'ın kendilerine bahşettiği nimetlerden haz aldıklarını ispat etmektedir. Ölen kişi ya sait, cennetlik ya da şakidir, cehennemlik. Bu hususta Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Kabir ya cehennem çukurlarından bir çukur ya da cennet bahçelerinden bir bahçedir. Bu hadis de ölümün sadece bir hal değişimi olduğuna, kişinin şaki veya sait olduğunun ölümünün hemen ardından belli olduğuna, ertelenenin ise sevap ya da azap çeşitlerinin olduğuna bir delildir.